Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, o benim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, altını çizerek belirtiyorum. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Olduğu gibi de dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşlarla da buluşmak istiyoruz. Bu sayede yani sizlerin abone olmasıyla birlikte videolarımız algoritma icabı onların önüne de düşmüş oluyor. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı yaptıktan sonra direkt Beşiktaş'ın gündemine gireceğim. Şimdi Beşiktaş'taki son durumu hem eleştirisel hem de gelişmeleri sizlere aktaracağım. Eleştirisel derken kendim de yorumlayacağım. Belki videomuz uzun sürebilir. Sonuna kadar izlemede kalırsanız sevindirmiş olursunuz. Ve başlayalım arkadaşlar. Başlarken dediğim gibi biraz karman çorman gideceğim. Mesela şöyle notlar almışım. Beşiktaş Onuachu'yu resmen istiyor ve resmen de görüşmeleri başladı. Yani tekrara düşeceğim ama bu konu hakkında yorumum şu. Onuachu Beşiktaş'ın gerçekten kilidi, anahtarı ne derseniz deyin. O olur yani, kilit açıcı olur. Resmen görüşmelere başladı. Şimdi birileri diyor ki 10 milyon euroluk maaş teklifinde bulundu. Kim bulundu? Beşiktaş bulunmuş. İnanmadım. Direkt kaynağımdan açıklıyorum size. Onuachu'ya 5 milyon euroluk maaş teklifinde bulundu. Kim bulundu? Beşiktaş bulundu. Peki niye? Çünkü küme düşmesi halinde kulübü Southampton'dan yollarını ayırma gibi bir maddesel anlaşması var. Yani Onuachu'nun vedası kolay. Bonservisi elinde gelecek. Anlaşma sağlandı, sağlanmadı noktasına henüz bir netlik yok ama yurt dışı basını da servis ediyordu. Ben zaten daha evvelden de duyuruyordum. Böyle bir gelişme var. Fakat Trabzonspor'un da devrede olduğunu ve kararı, net kararı Onuachu'nun kendisine vereceği bilgisi de var. Ama Trabzonspor'un 5 milyon euro gibi maaş teklifinde bulunacağını düşünmüyorum. Nihayetinde parayı veren düdüğü çalar, futbolcular para için oynar. Onların meslekleri bu. Haliyle parayı veren düdüğü çalar. Ve Beşiktaş'a ne katar diye soracak olursanız, şimdi Rafa Silva var dedik ya, işte o Rafa Silva'ya kendi atacakları dışında çok pozisyon hazırlar, gol attırır ve Rafa Silva ile iyi bir ikili olur. Ama santrafor'da yalnız mı? Değil. Romulo. Romulo ismini dikkate alın. Niye alın diyorum? Çünkü Romulo önemli bir futbolcu, genç bir futbolcu ama bağlantı oyunlarında oldukça iyi oynayan isimden bahsediyoruz. Yatırım yapılır. Beşiktaş'ın da radarında dikkat olan futbolcu olduğundan söz edebilirim. Rayçerk'i izlediniz mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Hani benim daha evvelden önerdiğimde alın üzerinde durun dediğim futbolculardan biriydi.
Olimpik Lyon'un son karşılaşmasını izleyenler, çıplak gözle izleyenler nasıl bir ismi önerdiğimi anlayacaktır. Yani boş isimleri önermiyoruz arkadaşlar. Ama tabii şimdi oyuncu da kalitesine kalite kattığından dolayı değeri de yükseliyor. Transferi zor bir kanat oyuncusu ama ofansın her yerinde var. Fransız bir futbolcu, hatta Fransa milli takımında dahi oynuyor. Genç bir isimden bahsediyorum. Olimpik Lyon'un şu anda elindeki en değerli futbolculardan biri. Beşiktaş yanlışlıkla ona gider mi bilmiyorum ama yani rakamı çok yüksek olduğu için gideceğini pek düşünmüyorum. Ama umutluyum, yani böyle bir hamle yaparsa sevindirmiş olacak. Şimdi Başkan Serdal Adalı diyor ki bizim devre arası anlaştığımız 3 futbolcu vardı. Transferi Avrupa kupalarından elememiz engelledi. Bu ne anlama geliyor? Avrupa kupalarında yolumuza devam etseydik hem oyuncular istekliydi hem de gelecek olan gelirde ekonomik anlamda rahat nefes almış olacaktık. Ben öyle anlıyorum ama bahsettiğim isimlerden biri Ansu Fati ve birazdan da bahsedecek olduğum isimle direkt temasa geçtiler. Hem kulübüyle hem oyuncuyla görüşmelere başladılar ve oyuncuyla da anlaşma sağlandı bilgisi var. Ve direkt dilerseniz hani benim önerdiklerimin dışındaki isimler şu anda Beşiktaş'ın gündeminde olan isimlere doğru evrilelim. Beşiktaş Bodo Glimt forması giyen ve kaptan olan Patrick Berg için harekete geçti. Görüşmeler başladı. Oyuncu tarafı okey ve pazarlıklar devam ediyor. Bonservis pazarlıkları devam ediyor. Yani Bodo Glimt'in yeni kaptanı yeni dönemde Beşiktaş forması giyecek, Beşiktaş vazgeçmediği sürece. Ve Başakşehir Onur Bulut'u resmen istedi, talip oldu ve oyuncuya bay bay diyecek olan Beşiktaş var. Santrafor adayları habire de artıyor arkadaşlar. Onuachu var. Beşiktaş'ın iki santrafor alacağını düşündüğüm için de söylüyorum. Böyle bir bilgim de var. Adı sürekli gündeme gelen farklı isimler de var. Yurt dışı basını servis ediyor. Yönetimin Borussia Mönchengladbach takımının formasını giyen 32 yaşındaki santrafor Alexandre Pila ile ilgilendiği haberi var. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Hani 32 yaşında olmasından dolayı bilmiyorum ama olur mu? Olur derseniz yine Almanya'dan bir haber var. Aslında Fırat Günay'ın da servis ettiği bir haber ama konuyla ilgili şüpheli yaklaşımlarım var. Beşiktaş Salih Özcan'ı, ön libero'yu, Türk ön libero'yu kadrosuna kiralık olarak katmanın peşinde. Radarını aldı, gündemini aldı, katmanın peşinde. Daha evvel de servis etmiştik ama oyuncunun sözleşmesi 2026'da sona ereceğinden dolayı kiralık olarak gitmesine, ayrılmasına, göndermelerine sıcaklaşacaklarını düşünmüyorum. Fakat iyi bir futbolcu mu? Milli takımlarda oynuyor ve yerli bir futbolcu. Aynı şekilde sağ stopere Göztepe'nin Trabzonlu stoperi ve genç ismi Taha Altıkardeş'i almış durumdalar. Emirhan Topçu sakatlığı düzeldi. Göztepe maçı kadrosunda olacak. Bu bilgileri de vereyim. Parantez içinde verecek olduğum bilgiler bunlar. Bakın biraz evvel verdiğim santrafor haberinin kaynağı Foot Mercato. Onu da bildireyim. Benden çıkmış olsun. Ve Weghorst arkadaşlar. Weghorst'u Beşiktaş yönetimi düşünmüyor.
Yani liste başı değil, düşünüyor da liste başı değil, en diplerde yer alıyor. Bir çıkmaz olursa dünden gelmeye razı. Çünkü Ajax'ta tam anlamıyla forma giyemiyor ve futbolcunun bu sezon kötü sezonuna rağmen 9 golü bulunuyor. Şimdi bir haber vereceğim, sakın gülmeyin. 4 büyüklerin ilgilendiği bir futbolcu halinde. Tabii Beşiktaş'ın da onu yokladığını, takip ettiğini biliyorum. Şanlıurfaspor'un uçak gibi sol kanadı Nijeryalı kanat oyuncusu Uchenna Ogun'du. Tam 19 yaşında, müthiş bir hikayesi var. Gidiyorlar Nijerya'ya futbolcu bakmaya ve o oyuncuyu bir toprak sahada keşfediyorlar ve alıp getiriyorlar. Önce U19'a koyuyorlar. Orada harika işler yapınca hemen A takıma çekiyorlar ve takımını kümede tutmada kararlı olduğunda servis eden Urfa basını var ki Urfa basında hani çok güçlü bir basın yok ama daha sonra yansıyor. Bizler de takip ediyoruz ve futbolcunun maaşı 1500 dolar artı isot artı acı biber serbestmiş arkadaşlar. Artık isot acı biber neydi? Diğer adı başka bir şey daha vardı. O da sınırsızmış. Yani bu şekilde oynuyor ama uçak gibi bir sol kanat oyuncusu olduğunu ifade ediyorlar. Sadece tek bir maçı izleyip hayran kaldı futbolculardan biriydi. Yatırım transferi olarak büyüklerin düşündüğü isimlerden bir diğeri. İrfan Can'a gelelim. Her an Beşiktaş'ta olabilir mi? Evet, hazırlıklı olun. Her an olabilir. Çünkü Mourinho ile kavgalı, Trabzon kanadı istek gönderdi. Bize gelebilirsin diye ve oyuncunun şöyle bir huyu var. Şayet oynatılmadığı takdirde ki Fenerbahçe yönetimi onunla sözleşme uzatırken bir takım vaatler vermişti. Ne gibi? Oynarsın diye. Ama kesik yiyor. Kesik yediğinden dolayı hiç hoşnut değil. Aslında İstanbul'dan da ayrılmak istemiyor ama hoşnut olmamasının sebebi onu yakından tanıyanlar anlattığı için söylüyorum. Ve seslerine yükseldiği Fenerbahçe'de her an gelecek olan tekliflerle ayrılık söz konusu olabilir. Kadife Bilek bir yerli futbolcu. Tabii ki Beşiktaş'ın da gelmesi halinde kesik yemek istemeyecektir, oynamak isteyecektir. Mevcut kadroda oynar mı? Oynar. Ama Beşiktaş sakat olmayıp da 3-5 maç keserse o zaman işler yine değişir. Ve ben şöyle bir yorumda bulunmuştum. Demiştim ki niye kaleci Berke Özer'le ilgilenmiyorsunuz diye. O zaman dünyanın lafını işitmiştim. Fakat Berke Özer'i hala söylüyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın iyi bir yedek kaleciye ihtiyacı var. Ve son olarak sağ ve sol bekler bakılıyor. Hacmen ve Perekaldo isimleri gündemde. Takım bekleri iyi olmalı. Hele ki Beşiktaş'tan bahsediyorsak çok daha iyi olmalı. Burada Masuaku'nun durumu önemli. Çıkılacak mı, çıkılmayacak mı? Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş kalmasını istiyor ama maaşı %50 oranda, hatta %100 oranda düşürdü. 3.2 milyon euro maaş alıyordu. Teklif 1.5 milyon euro. At imza kal diyorlar. Ama ben olsam onu değil Hacmen'i tercih ederdim ve Prekado isminde gerçekten sağlam bir sağ bek olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Altyapıdan haberler yok mu diyeceksiniz. Hani altyapıları mümkün mertebe takip ettiğimden dolayı Beşiktaş'ın altyapısıyla ilgili söyleyecek olduğum Hani şu gelecek, bu gelecek gibi isimler şu an için bende böyle bilgiler yok. Ama şunu söyleyeyim. Bir sol bek var. Geleceğin asist kralı sol beki Boran Yılmaz arkadaşlar. Yurt dışında oynuyor. Hollanda'da oynuyor. Fortuna takımında oynuyor. Ve 21 asist 5 golle beraber sezonu götüren ve takımının şampiyon olmasına büyük katkı sağlayan genç bir sol bek var. Alan kazanır diyerek videomu buradan noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.